Merhaba arkadaşlar, 21. Mektubumuza devam edelim. Sie möchten einen Sportkurs machen, Sie möchten sich anmelden, schreiben Sie an Herrn X vom Sportverein. Yani bir spor kursu yapmak istiyorsunuz, kendinizi kaydettirmek istiyorsunuz. Sportverein dediği spor kulübü, spor kulübünden Herr X'in belirtilmemiş X diye yazalım. Bay X'e yazmanız gerekiyor. Neden yazıyorsunuz? Sagen welche Sport, hangi sporu olduğunu söyleyeceksiniz. Fragen Sie wann beginnt, ne zaman başladığıyla ilgili bir soru soracağız. Mektup olduğu için arkadaşlar tarihi atmayı unutmuyoruz. Hemen Sehr geehrter Herr X soy ismini yazacağız. Burada erkek olduğu için Sehr geehrter diye yazıyoruz. Yukarıdaki cümleyi olduğu gibi kullanalım. Ich möchte einen Sportkurs machen, denn ich möchte fit bleiben. Arkadaşlar diğer mektup örneklerinde de görmüşsünüzdür. Hemen hemen konular aynı. Sadece içeriğindeki sorular değişiyor. Çünkü ekstra bir konu bulacaklarını sanmıyorum. Eğer bunlar dışında siz bir konu duyarsanız beni bilgilendirirseniz ona göre bir mektup hazırlayabilirim. Ama bende olanlar bunlar. Ich möchte Tennis spielen und möchte mich für einen Tenniskurs anmelden şeklinde yazıyoruz. Şöyle ki bir spor kursu yapmak istiyorum çünkü fit kalmak istiyorum. Welche Sport dediği, hangi spor dediği kısımda şurada yazdık. Ben tenis oynamak istiyorum ve kendimi kaydettirmek istiyorum şeklinde tenis kursuna ya da ich will Tennis spielen und mich anmelden şeklinde daha kısa olarak yazabiliriz bunu. Haben Sie einen Tenniskurs? Tenis kursunuz var mı diye sorduk ve wann beginnt der Tenniskurs ve tenis kursu ne zaman başlıyor diye wann fragen kısmını sorarak mektubumuzu bitiriyoruz. Yine diğer mektuplarda olduğu gibi ich bitte um Ihre Antwort veya bitte schreiben Sie mir zurück bu şekilde yazabilirsiniz. Bu alternatifleri vermemiştim ben, kullanabilirsiniz de. Ich freue mich auf Ihre Antwort. Yani A2 seviyesine uygun bunlar tamam mı? Ama A1'de de zaten başka bir alternatif yok. Bunları kullanmak zorundasınız. Mit freundlichen Grüßen, ad soyad şeklinde mektubumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki mektupta görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.